Doldurulmaz yerin senin, Dostlar seni unutur mu? Hiç sönmezdi nurun senin, Dostlar seni unutur mu? Tertemiz bir özün vardı, apaydınlık bir yüzün vardı, Söylenecek sözün vardı, Dostlar seni unutur mu? Her gerçeği gören sendin, Aşk sırrına eren sendin, Gönüllere giren sendin, Dostlar seni unutur mu? Çektin, yazdın ve söyledin, Verdin, almak istemedin, Sadık yarim toprak dedin, Dostlar seni unutur mu? Hiç kimseyi incitmedin, Kalp kırmadın, kin gütmedin, Dostlarını unutmadın, Dostlar, dostlar seni unutur mu? Şiirde sağlam temeldin, İnsanlıkta en güzeldin. Biz bir ümit, sen Veysel'din, Dostlar seni unutur mu? Eyvallah.